Arkadaşlar, Pivot Santrfor kanalına hoş geldiniz. Bugün ligde oynanan Beşiktaş ile Antalyaspor arasındaki mücadeleyi değerlendireceğiz. Bugün Antalya ile Beşiktaş 1-1 berabere kaldılar. Beşiktaş zirve yarışında 2 puan daha kaybetti. Antalyaspor ise yenilmezlik serisini devam ettiriyor. Yani oyuna gelmeden önce Beşiktaş'ın bir 11'inden bahsetmek gerekiyor. Beşiktaş'ın 11'inde bazı noktalar artık netleşti. Hoca rotasyon yapmaya çalışsa da bazı noktalardaki oyuncuları çok değiştirmiyor. Ama işte rotasyona tabi olan bir stoper bölgesi, bir 10 numara, bir de sol bek tarafı var. Sol bekte zaten maalesef Rıdvan'ın derbide sakatlanmasından sonra sol tarafta bir süre N'Sakala'yı göreceğiz. Hoca bu maçta bu sefer stoperde Montero yerine Wellington'u denedi. 10 numara pozisyonundasa Beşiktaş taraftarının geri dönmesini istediği, yani sene başından beri artık ellerimizi açtık, dua ediyoruz bir an önce geri dönsün diye Adem'le başladı. Aslında Adem geçtiğimiz haftalarda sinyal vermişti. Geri dönebileceğinin sinyallerini vermişti. Ama bu hafta birkaç denemesi olmasına rağmen çok etkili olamadı. Sol tarafta N'Sakala'ya yani çok fazla diyebileceğim bir şey yok. Fundamental olarak bir adamda bir aksaklık var. Yani yaptığı hareketleri tamamlayamıyor, geri dönemiyor. Bir gariplik var N'Sakala'da. Yani belki de bize Rıdvan bize belli bir seviyeyi hissettirdiği için Rıdvan'dan sonra N'Sakala'yı izlemek bize garip geliyor olabilir. Wellington için ise çok diyecek bir şeyim yok. Hoca ısrar ediyor. Hani bana kalırsa Montero çok daha iyi bir oyuncu ve çok daha genç. Oynatırsak kazanabiliriz. Bize daha fazla yararı olur diye düşünüyorum ama Sergen Hoca da idmanlara çıkan, idmanlarda bu oyuncuları gören kişi, yani bir bildiği vardır demekten başka bir şey diyemiyorum maalesef. Maça gelecek olursak yani Antalyaspor ligin ilk yarısında da Beşiktaş'tan puan almıştı. Yine golü Gökdeniz atmıştı. Yine bu maçta da Gökdeniz attı. Yarım pozisyon verip gol yemek gerçekten çok rahatsız edici. Yani yapabileceğimizin her şeyini yapıyoruz ama hiç pozisyon vermeden, Ersin yere dahi yatmadan yarım pozisyondan gol yiyoruz. Yani Gökdeniz iki stoper arasından çıkıp o kafaya vurabiliyor. Yani orada artık Wellington'u mu kızacağız, Vida'ya mı kızacağız bilmiyorum. Kalecilik hiçbir şey yok ama stoperlerimiz maalesef Gökdeniz'i çıkarıp o kafayı vurduruyor. Gökdeniz de Kocaelispor'dan transfer oldu. Yani Kocaelispor'da takip ettiğim bir oyuncuydu benim Gökdeniz. Kocaelispor'da dahi her maç 11 çıkmayan, zaman zaman süre alabilen bir oyuncuydu. Yazın transfer sezonunda adı önce Beşiktaş'la anıldı. Beşiktaş'la anıldığında yani Antalya'nın eski başkanı zaten Beşiktaş'ın talip olduğu oyunculara talip olmakta ya da Beşiktaş'ın Antalya'dan istediği oyuncuları Beşiktaş'a vermeyip böyle Beşiktaş'a karşı bir garezi olan bir adam. Eto transferinde bunu yapmıştı. Bu sefer de Gökdeniz'i gitti biraz daha fazla para verip Kocaelispor'dan aldı. Gökdeniz de iki maçtır Beşiktaş'a gol atıyor. Yani yetenekli bir oyuncu ama yani Beşiktaş'ın bu golleri yememesi lazım. Çok amatörce goller bence. Beşiktaş'ın oyununa gelecek olursak yani şimdi hoca bu sefer Raşit'i de kesti. N'Koudou'yu sola, Larin'i sağa koydu. Yani Larin'den inanılmaz performans alıyor hoca. Yani geçen sene kiraya gitti, geldi. Hani Şenol Hoca ile bile olamamış bir adam. Çok farklı oynuyor bu sene. Eğer Larin daha önce Beşiktaş'a gelmeyip bu sene transfer edilmiş olsaydı herkes yılın transferi gözüyle bakacaktı Beşiktaş adına. Hoca böyle bir adam yarattı. Ama maalesef sağ tarafa koyduğumuz zaman etkili olamıyor. Hoca N'Koudou'nun performansını arttırmak için bunu yapıyor. Çünkü N'Koudou solda oynadığı zaman topu aldığında çizgiye, yani korner tarafına inmek yerine ceza sahasına girişler yapabiliyor ve yani şutları çok etkili değil ama bir tehdit, bir karışıklık yaratabiliyor. Hoca bunun için solda N'Koudou'yu deniyor. Ama solda N'Koudou'yu deneyince sağ tarafta maalesef Larin'in performansı çok fazla düşüyor. Bugün de çok fazla istenileni maalesef veremedi. İlk yarıda 0-0 iken bir pozisyon yakaladı. Pozisyona girdiğinde de sol taraftaydı zaten. Oradaki hatayı, Fred'in hatasını iyi değerlendirdi. Topu aldı ama çok fazla acele etti. Yani oradan vurmasının hiçbir anlamı yoktu. Belki o gol olsaydı çok daha farklı şeyler konuşuyor olacaktık bugün Beşiktaş adına. 3 puanı almış olacaktı belki de. Ama 0-0 ve geriye düştüğü maçlarda Beşiktaş maalesef zaman zaman savunmaları açmakta zorlanıyor. Erken gol çok kilit buralarda. Erken golü bulamadığımız zaman puan kayıpları maalesef sırasıyla geliyor. Beşiktaş oyununa geldiğimiz zaman yani Antalyaspor tabiri caizse otobüsü çekti. Otobüsü çektiği zaman 11 kişiyle kendi yarı sahasına kapandığı zaman Beşiktaş da aynı şekilde tüm hatlarıyla kaleci Ersin'i kendi yarı sahasında bırakıp stoperleri de rakip yarı sahaya çıkarıyor. Ama burada oyunu genişletmek için sol bekin ve sağ bekin çizgilere basması gerekiyor. Ya bu adamlar çizgiye basmadığı zaman oyunu genişletemiyoruz, oyunu açamıyoruz. Yani topu bir de ilk yarıda çok yavaş çevirdik. Çok yavaş çevirdiğimiz için Antalya kaymaları çok rahat yapabildi. Bu kaymaları rahat yaptığı zaman boşluklar bulamadık, dengesini bozamadık. Yani Rozier'e çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Adam her maç oynuyor, yedeği yok. Bir performans düşüklüğü, bir yorgunluk olabilir. Çünkü çarşamba, pazar sürekli maç oynuyoruz. Ama sol tarafta N'Sakala, abicim sen daha yeni geldin. Yani formayı daha yeni aldın. Ya bir göster. Hani atletiktin sen. Ya bir çizgiye bas. Bir dribling yap. Yani hiçbir şey yok adamda. Hani Sol bek ve sağ bekten performansı alamayınca maalesef biz bu savunmaları aşamıyoruz. Aşamadığımız için de golü bulamıyoruz. Yani pozisyonu dediğim gibi ilk yarıda bir Larin'in pozisyonu var. Gol olsaydı çok daha farklı şeyler konuşabilirdik ama maalesef olmadı. Bir de Beşiktaş'ın performansını daha derin incelemeden önce ufak bir Antalya tarafında Boffin'e değineceğim. Boffin gerçekten Beşiktaş maçlarında ilk yarıdaki maçta da inanılmaz bir performans sergilemişti. Yine bugün üstüne düşeni yaptı. Bu hafta zaten inanılmaz iyi kaleci performansları seyrettik ligde. Boffin de o performanslardan birini sergiledi. Tebrik etmek gerekiyor. Beşiktaş'a geri dönecek olursak Beşiktaş'ta da maalesef Aboubakar geldiğinden beri en kötü oyunlarından birini oynadı. Yani tabii ki oyuncuların bazen kötü oynama, yani hakları demeyelim ama kötü oynadığı dönemler vardır. Yani bu performans her zaman en üst seviyede gitmez. Ama Aboubakar olmadığı zaman Beşiktaş'ın oyunu komple değişiyor. Maalesef bir yaratıcılık bir şey yapamıyoruz. Bunu nasıl çözecek? Sergen Hoca kesinlikle düşünüyordur. Maçtan sonra da zaten Sergen Hoca sonuna kadar savaşacağını, bu takımı sonuna kadar bu yarışı götüreceğini söyledi. Taraftarın da Sergen Hoca'ya inancı tam. Bence de bir şekilde bu yarışın içinde tamam olacaktır sonuna kadar. Bu tip kayıplar olacaktır ama kötü oynarken de bazen kazanmak gerekiyor. Maalesef bunu bugün yapamadık. Önümüzdeki maçlarda umarım yapabiliriz. Tabii devre arasında yarışta olduğumuz diğer takımlar kadar büyük transferler yapamadık ama Cenk'in gelişi, yani Cenk hem solda oynayabilir hem en uçta oynayabilir. Bu şekilde Cenk bence takıma katkı sağlayabilir. Rotasyonu genişletebilir. Sergen Hoca'nın bence Cenk'ten ben gerçekten iyi bir şekilde yararlanacağını düşünüyorum. Maç 1-1'e geldikten sonra 1-1'e geldiği pozisyonda da Raşit gerçekten yine tam Vida'nın kafasına attı topu. Yine bir asist yaptı. Asistlerini yapmaya devam ediyor. Bu tarz oyunlarda bence Raşit, yani kapalı savunmaları açmakta Raşit bence kullanılmalı. Hoca bence daha fazla kullanmalı Raşit'i. Çünkü yani çok adrese teslim pasları, pas diyelim artık, orta demeyelim, pasları var. Bir şekilde yani savunmaları açmakta Raşit'ten yararlanabiliriz. O da asistlerini bir yenisini ekledi bu maçta. 1-1 olduktan sonra Vida'nın golünden sonra 1-1 oldu. Tabii aynı pozisyonda Antalya tarafı, Antalyaspor'da 10 kişi kaldı. 10 kişi kaldıktan sonra Beşiktaş çok daha rahat rakibe gidebildi. Üstüne gittik, pozisyonlara da girdik. Yine Boffin'in çıkarttığı bir top var.
Oğuzhan'ın şutunda. Oğuzhan da maalesef yani Beşiktaş taraftarı ikiye bölünmüş durumda Oğuzhan konusunda. Oğuzhan'ı gerçekten yani bize izlettiklerinden sonra şu an ne izliyoruz ben anlamıyorum. Yani Oğuzhan biz 2015-2016'da ne izledik acaba senden de hani biz halis mi gördük acaba? Oğuzhan değil de başkası mıydı? Hani bir 10 numarayı sırtına geçirdikten sonra çok başka biri oldu. Yani bir türlü bekleneni veremiyor. Çok şey bekliyoruz ama olmuyor. Bugün de 1-1'den sonra girdiği pozisyonu bence değerlendirmeliydi. Değerlendirebilseydi çok başka bir şey konuşuyor olacaktık şu an. Yine zorlandığımız bir maçtan 3 puan alıp yolumuza devam ediyor olacaktık. Ama bu olmadı. Yani sözün özü Beşiktaş her zaman bu zamana kadar oyuncu performanslarıyla geldi. Oyuncu performansları oyunu da beraberinde getirdi. Sergen Hoca'nın çok güzel bir oyun planı vardı. Bu oyun planına uyan oyuncular vardı. Josef ve Atiba çok sağlam bir orta sahaydı. Bence yine sağlamlar ama Atiba'nın belki biraz dinlendirilmesi gerekiyor olabilir. Yani performansının dalgalanma var Atiba'nın. Atiba'dan çok beklediğimiz, gördüğümüz şeyler değil. Beşiktaş bence oyunuyla yine yarışın içinde olacaktır. Bu tarz dalgalanmalar her zaman olacaktır. Ligin ilk yarısında da yine ilk 4 haftayı maalesef kötü geçirmişti Beşiktaş. Ondan sonra yükselen bir ivmesi vardı. Yine bir şekilde ivmeyi yakalayacaktır. Sergen Hoca'ya ve oyunculara güvenmek gerekiyor. Bizi buraya getiren takım, oyuncu bunlar. Yarışın içinde olacağız. Hafta sonu oynanacak maç, Konya maçı çok daha önemli oldu. Oradan umarım 3 puanla ayrılır ve yarışa devam ediyor oluruz. Bu maça dair daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Bir yol kazası diyelim. Çok uzun bir süreç. Umarım bir an önce toparlanıp bize izletilen o güzel oyunu izlemeye devam ederiz. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Son bir not. Bugün yalnızdım. Ama bir sonraki videolarda Batuhan ve Niyazi bizde olmaya devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.